Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün size Mustafa Yağcı hocamızın My AYT kitabından çok güzel, çok beğendiğim bir soru aktarmaya çalışacağım. Önce bir videoyu durdurup soruyu kendiniz yorumlamaya çalışın derim. Sonra gelin hep birlikte çözelim. Bak ne kadar güzel düşünülmüş bir soru olduğunu sizler de görün. Hadi başlayalım. Sorumuzda sıfırdan farklı bir a reel sayısı için verilen denklemin kökleri x1 ve x2 olarak verilmiş. X1 üzeri 4 artı x2 üzeri 4 toplamının alabileceği en küçük değeri bulmamız istenmiş. Öncelikle ikinci dereceden bir denklem var hali hazırda elimde. Hemen ne yapacağım? Tabii ki kökler toplamının ne olduğunu biliyorum. Eksi b bölü a'dan eksi a'ya eşit. Aynı şekilde kökler çarpımında yani x1 çarpı x2'nin de c bölü a'dan eksi 1 bölü a kareye eşit olduğunu söyleyerek başlayacağım. Şimdi benim amacım x1 üzeri 4 ve x2 üzeri 4'e gitmek ya. Ben dördüncü kuvvet almayı bilmiyorum ki, ben tam kare almayı biliyorum. O zaman öncelikle burada verilen toplamda her iki tarafın karesini alarak bir başlayalım. Her iki tarafın karesini aldım. Önce ben ne arıyorum, ne bulmak istiyorum bunu elde edeceğim. Birincinin karesi artı çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi eşittir a kare oldu. Biz zaten x1 çarpı x2'nin neye eşit olduğunu biliyorduk. Eksi 1 bölü a kareye. Geldim yerine yerleştirdim. Burası eksi 2 bölü a kare oldu. Ben bir daha kare almalıyım ki x1 üzeri 4 ve x2 üzeri 4'e gideyim. Bunun için öncelikle ne yaparım? Burada elde ettiğim ifadeyi eşitliğin sağ tarafına geçiririm. Yani x1'in karesi artı x2'nin karesinin aslında a kare artı 2 bölü a kareye eşit olduğunu söyler ve kalırım. Ve ben ne bulmak istiyordum? X1 üzeri 4 ve x2 üzeri 4. Yani bunların bir daha karesini almalıyım. O zaman geldim tekrar her iki tarafın karesini aldım. Sol tarafa geçtiğimde birincinin karesi x1 üzeri 4 oldu. Artı çarpımlarının iki katı x1 kare x2 kare oldu. Artı ikincinin karesi x2 üzeri 4 geldi. Sağ tarafında karesini alırsam aç tam kareyi bakalım. Birincinin karesi çarpımlarında a kareler gitti 2. 2 katını aldığımda 4 artı ikincinin karesi 4 bölü a üzeri 4 oldu. Şimdi ben zaten x1 çarpı x2'nin eksi 1 bölü a kare olduğunu biliyordum. Burada var bunun karesi. O zaman yukarı çıktım, her iki tarafın karesini aldığımda aslında x1 kare x2 karenin eksi 1 bölü a'nın karesi yani 1 bölü a üzeri 4'e eşit olduğunu, dolayısıyla buranın da 2 bölü a üzeri 4'e eşit olduğunu buldum. Şimdi tekrar bir tek başına bırakalım. Artı x2 üzeri 4. Bunu sağ tarafa eksi olarak geçirdiğimde sağ tarafta ne elde etmiş olurum? A üzeri 4 artı 2 bölü a üzeri 4 artı 4.
İşte benim bulmak istediğim x1 üzeri 4, şu sağ tarafı şöyle tekrar siliyorum çünkü bir hatırlatma yapmam gerekecek. Artı x2 üzeri 4, yani sağdaki ifadenin aslında ben alabileceği demek ki en en küçük değeri bulmak istiyorum. Haydi elimde bir parabol marabol yok ki. Şimdi ben bunun en küçük değerini nereden bulacağım? Tam kare bir ifadede de yok. O zaman a üzeri 4 var bak elinde. 4 dediğin şey zaten sayı, öyle değil mi? Bir de ne var? 2 bölü a üzeri 4 var. Şimdi ben bunları çarparsam ne güzel de oluyor. A üzeri 4'ler birbirini götürüyor. O zaman ben toplamlarını da bulmak istiyorum ya. Herhangi bir veride ne biliyoruz? Aritmetik ortalamanın her zaman geometrik ortalamadan büyük ya da eşit olduğunu. O zaman ben bu iki değer için konuşursam bunların aritmetik ortalaması, yani toplamlarının ikiye bölümünden toplamlarını elde edeceğim. Geometrik ortalamada da bunları çarptığım için zaten a üzeri 4'ler birbirini götürmüş olacak. Bu mukayeseyi yapabilirim. Geldim sol tarafta bu iki değerin aritmetik ortalaması dedim. Bunları topladım ve ikiye böldüm. İşte bu geometrik ortalamadan büyük ya da eşit olmalı demiştik. İki değerin geometrik ortalaması nedir? İki tane sayım olduğu için karekök içinde bu değerlerin çarpımı. Yani 2 bölü a üzeri 4 dersem, bak a üzeri 4'ler birbirini götürdü. 2'yi de sağ tarafa attığımda aslında a üzeri 4 artı 2 bölü a üzeri 4'ün ben 2 kök 2'den büyük ya da eşit olduğunu buldum. Ben buranın en küçük değerini istiyorsam o zaman buranın da alabileceği en küçük değeri almaya çalışacağım. Ki burası 2 kök 2'den büyük ya da eşit olduğu için alabileceği en küçük değer de bu durumda 2 kök 2 olur. Bir de buna yanındaki 4'ü eklersek işte buradan sorumuzun cevabı da E şıkkında elde edilmiş olur. İşte aslında buradaki bilgi bir yere kadar geldikten sonra sorunun düğüm noktasıydı. Gerçekten de çok güzel düşünülmüş bir soru bence. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.